Merhabalar. Bir öğretmen olarak güncel bilgileri sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Pandemide yeni belirtiler, yeni semptomlar ortaya çıktı. Koronavirüs vakalarında artış yaşandığı bu günlerde hastalığın belirtileri de değişti. Öksürük ve ateş artık ilk semptom olmazken belirtiler arasında burun tıkanıklığı ve nezlenin de görülmeye başlandığı belirtildi. Hürriyet'ten Nuray Babacan'ın haberine göre son günlerde vakalardaki semptomların değiştiği, hapşırma, burun akıntısı gibi nezle belirtileriyle gelen kişilerin koronavirüs test sonuçlarının pozitif çıktığı aktarıldı. Vatandaşların da bu nedenle kulak burun boğaz servislerine başvurduğu dile getirildi. Arkadaşlar biliyorsunuz koronavirüsün ilk çıktığı zamanlarda burun akıntısı ve burun tıkanıklığı koronavirüs belirtileri arasında yer almıyordu. Ama şu an mutasyonla beraber semptomlar değişmiş ve burun akıntısı ve burun tıkanıklığı da semptomlar arasına, yani belirtiler arasına geçmiş vaziyette. Eğer sizler de bu belirtilerle eğer bir şikayetiniz varsa en yakın sağlık kuruluşuna başvurmalısınız. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sorularınız olursa yorum kısmında bırakabilirsiniz.